Antalya'da 1-7 Mart deprem haftası etkinlikleri ve okul tatbikatları çerçevesinde deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Gülgün Nihat Ömür Ortaokulu'nda gerçekleşen deprem tatbikatına Antalya İl Valisi Ersin Yazıcı, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Yavuz Özfidan, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çalışkan, AFAD, AKUT ve Kızılay ekipleri katıldı.
Çok önemli sevgili çocuklarımız.
Depremlerin doğal afet olduğunu söyleyen Vali Ersin Yazıcı, binaların dayanıklı olması gerektiğine dikkat çekti.
Öncelikle depreme duyarlı binalar, yapılar yapmamız lazım. Ama tabii ki deprem esnasında da yapmamız gerekenler var. İnşallah burada da uygulamasını da yapacağız.
Olası bir deprem olduğu zaman önceden aldığımız tedbirlere dikkat etmek gerektiğini vurgulayan Yazıcı, deprem bilincinin önemine değindi.
Hem aldığımız tedbirlerle, önceden aldığımız tedbirlerle hem de deprem esnasında alacağımız tedbirlerle en az hasarla atlatmak. Deprem sonrasında da AFAD başta olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlar zaten insanlara yardımcı olmak adına harekete geçiyor. Kızılay'ımız ve AFAD'ımız başta olmak üzere tüm kurumlar illerdeki kriz merkezinin emrine giriyor. Vali başkanlığındaki kriz merkezinin belediyeden Milli Eğitim'e, Orman Teşkilatı'ndan karayollarına tüm devlet kurumları deprem sonrasında veya bir afet sonrasında oluşan hasarları, insanların mağduriyetini gidermek adına hep birlikte devletin gücü tek elde toplanıp yardımcı oluyoruz.
81 il genelinde gerçekleşen deprem tatbikatı Antalya'da şu anda gerçekleşiyor. Daha sonra öğrenciler elleri başlarında kenetli bir şekilde hızlıca okulun bahçesindeki toplanma noktasına geldiler. AFAD İl Müdürü Fevzi Timur deprem anında yapılması gerekenleri anlattı.
Bizim bu depremlerle birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazım. Depremde davranışlarımıza dikkat etmemiz lazım. Demin de tatbikatımızda yaptığımız gibi çök, kapan, tutun hareketiyle hedefi küçültüp hayat üçgenine sığınmamız lazım.
Bununla ilgili 50 tane.